Bazı Minecraft dünyaları sadece senin değildir. Bazen orada başka biri de bulunur. Ama o kişiyi asla davet etmemişsindir. 2011 yılında Reddit'te bir oyuncu World 439 adlı paylaşımı yaptı. Arkadaşlarıyla özel bir sunucuda oynadıklarını ama garip bir şey fark ettiklerini yazdı. Sunucuya yalnızca 3 kişi erişebiliyordu ama bazen oyuncu listesinde 4. bir isim beliriyordu. Player 439. Hiçbir zaman konuşmadı. Kimse onu davet etmedi. Sadece birkaç saniye görünür, sonra kaybolurdu. Başta bunun bir hata olduğunu düşündüler. Ama her geçen gün işler daha da garipleşti. Bir sabah oyuna girdiklerinde evlerinin kapısında taşla yapılmış bir harf vardı. O. Sonraki gün Nether'a girdiler ve orada kimsenin yapmadığı taştan bir köprü buldular. Sanki biri oralardan daha önce geçmiş gibiydi. Bir gün oyunculardan biri AFK kaldı ve döndüğünde ekran görüntüsüne baktı. Uzaktan bir Steve modeli duruyordu ama o modelin gözleri yoktu. Gönderi birkaç gün içinde binlerce hesap tarafından paylaşıldı ama sonra paylaşım yapan hesapların tamamı silindi. Birileri dosyayı indirip incelemeye çalıştı ve herkesin oyun klasörüne aynı şey oluştu. Player439.dat adlı gizli bir dosya. Dosya isteyenlerin oyunu bozuldu ve bazıları Minecraft açıldığında ekranda şunu gördüğünü söyledi. Hoş geldin tekrar 439. Peki ya senin dünyanda bir Player 439 varsa? Belki de sen oyuna girdiğinde çoktan oradadır. Sadece seni izliyordur.